Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Azerbaycan kiftesi yapacağım. Yani köftesi. Bizde kifte diyorlar buna. Azerbaycan kiftesi yapacağım arkadaşlar. Burada 400 gram mal eti var. 100 grama yakın koyun etinin kuyruk var. Çünkü ben köftede biraz mal eti biraz sert olduğu için, yağsız olduğu için kuyruk atıyorum. Daha yumuşak, daha az da dağılan bir şekil alsın diye. Hem de daha tat veriyor bize. Yani Azerbaycan'ın izleyenler varsa kesinlikle bunu bilir. Koyun eti yemeklere katılıyor. Tabii ki kolesterolün, tansiyonun yoksa koyun etinden veya koyun kuyruğundan katılıyor yemeklere. Ben de kurban ayında kurbanımız Allah herkesin kabul etsin de bizimki de koyun olduğu için böyle kuyruğundan çekip dolabıma, difrizime yerleştirmiştim. Ona yemeklerime tat katsın diye azar azar katıyorum böyle. Arkadaşlar yarım bardak pirincim var dediğim gibi. Sonra iki tane büyük boy soğanım var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir de pul biberim var. Az bir şekilde, çok katmadım arkadaşlar. Bir tane de yumurta kıracağım içine. Köftemin dağılmaması için. Güzelce yoğurduktan sonra yumurtasını kırıp bir el daha yoğuracağım arkadaşlar. Güzelce karacağım bunları. Bir tencereme soğan doğrayacağım. Kavuracağım. Salçası, domatesi derken yemeğimizi hazırlayacağız. Şimdi hemen yemeğimizi hazırlayışına geçelim. Bunları karıyoruz. Bir de arkadaşlar buna şey de katabilirsiniz. Dereotu. Ben dereotu katmayacağım. Çünkü köftenin içinde dereotu olunca benim oğlum yemiyor. Bu yüzden ama siz mutlaka dereotu katın. Çok güzel tat veriyor arkadaşlar. Mutlaka öyle deneyin. Dereotusuz olmaz yani. Çok güzel oluyor. Yani denemenizi isterim. Hemen arkadaşlar bunu karıyorum. Diğer işlemlere geçiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce kardım ve içine bir tane yumurta kırdım. Şimdi yumurtayla beraber hemen yine bir karıştıracağım. Güzelce yoğuracağım. Yoğurduktan sonra soğan bölümümüze geçiyoruz. Tahmini ben verdiğim tariften 14 tane köfte çıkıyor. Yani 15 de çıkabilir. <laughs> Tabii ki soğanın ayarına, pirincin ayarına göre. Şimdi ben yapınca tam olarak kaç tane köfte çıktığını söyleyeceğim size. Zaten bizim köftelerimiz de, kiftelerimiz de çok büyük oluyor. Yani bir tane adam başı yiyebilir. Yani çok iştahlı insanlar iki tane de yiyebilir. Ama bir tane doyduruyor insanı. Çünkü yanına patatesli falan oluyor. Çok güzel oluyor. Hemen yapılışına geçiyorum ve size de bunu sunuyorum. Evet arkadaşlar, bir orta boy soğanımızı gördüğünüz şekilde, çok da küçük yapmanıza gerek yok. Zaten kavuruyoruz ya. Güzelce kavuruyoruz. Güzelce.
Kavurduktan sonra salçamı koyacağım. Domates koymayı da düşünüyorum. Bir tane de belki domates, küçük bir domates doğrar koyarım arkadaşlar. Aslında domatesle yapılması daha güzel ama şimdiki seri olduğu için, tam domatesler çıkmadığı için o domatesler renk katmıyor. O yüzden salça kullanıyorum. Şimdi güzelce soğanımızı kavuralım. Kavurduktan sonra diğer işlemleri de size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın köftelerimi buraya koydum. 3 tanesini de tabağa koydum. 15 tane köfte çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz büyüklükte. Ve patateslerimi doğradım arkadaşlar. Şimdi soğanımı kavurdum. Domatesini, salçasını koydum. İlk önce bunları koyacağım. Sonra da suyunu yavaş yavaş yerleştireceğim arkadaşlar. Köftelerimi yerleştirdikten sonra tencereme, sonra patatesini kenarlarından koyacağım. Dağıtılmayacak şekilde karıştırmıyoruz. Kendisi güzelce pişiyor. Hemen size orasını da göstereyim. Evet bakın arkadaşlar. Domatesimi, salçamı beraber koydum. Biraz da domatesimin pişmesini bekleyeceğim, ezilmesini. 2 tane orta boy domates koyuyoruz. Gerçi seri olduğu için çok böyle güzel olmuyor. Kırmızı renk vermediği için salça kullanıyorum. İnşallah birazdan güzel domateslerimiz çıkacak ya. O zaman güzelce hepsini domates koyacağız. Hiç salçaya ihtiyaç kalmayacak. Evet. Şimdi hemen köftelerimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerimi yerleştirdim. Bir bardak su bardağıyla bir su koydum. Tuzunu koydum. Şimdi patateslerimi yerleştireceğim arkadaşlar. Patateslerimi de yerleştirdikten sonra yine göstereceğim. Düzenli bir şekilde, yuvarlak bir şekilde tek tek hiç böyle karıştırmadan güzelce yerleştiriyoruz tenceremize. Hiç karıştırmıyoruz. Patateslerimizi de kenarlardan yerleştireceğim arkadaşlar. Hemen yerleştireyim, onu da göstereyim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın köftelerimiz kaynamaya başladı güzelce. Patatesini de yerleştirdim. Şimdi pişmesini bekliyoruz. Evet, pişmesini bekliyoruz. Dediğim gibi güzelce piştikten sonra size sunumunu da göstereceğim arkadaşlar. Bakın çok da lezzetli oluyor. Ben normalde bunu tereyağıyla da yapıyorum da eğer mal etine kuyruk kullanmayacağımsa tereyağı kullanıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Ama şimdi tereyağı kullanmadım çünkü etimize kuyruk kattım. Şimdi hemen pişiyor. Piştikten kısık ateşe alıyorum. Küçük göze alıyorum ocağımın. Piştikten sonra sunumunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın patatesleri biraz altına koydum ki köftelerimin dağılmadığını göresiniz diye. Bakın ne kadar nefis oluyor.
Bakın arkadaşlar, yakın çekim yapayım. Pirinçler büyüdüyse zaten pişmiştir. Hatta bir dakika size patatesini de göstereceğim bir çatal yardımıyla. Kendim çektiğim için. Bakın hemen dağılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patatesi de pişti. Şimdi altını hemen kısıyorum arkadaşlar. Yemeğimiz hazır oldu. Bakın. Yaparsanız ben bunun üstüne bir de bunu söyleyeyim hemen. Yaparsanız dereotu koyarsanız içine üstüne de böyle serpiştirebilirsiniz. Ben çok seviyorum dereotuyla ama maalesef çocuk kullanmadığı için, yemediği için burada tek başıma hepsini yiyemeyeceğime göre o yüzden ona göre yapıyorum arkadaşlar. Nevini Mutfağından bugünlük bu kadar. Umarım yaparsınız, memnun kalırsınız. Güzelce bizimle de fikrinizi paylaşırsınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bize abone olmayı unutmayın.